Bu haberi alıştıravereceğim çok üzülme diye yazayım.
Hər kəsə salam dostlar, mən Seyim Əkbərli.
Ha bu Rize'ye amcan
Bu gün sizlərlə e, gülersen, like atırsın part üç çəkirik. Bunu mən TikTok'dan çəkirəm. İstəsiz atırsınız mənə, mən də oradan baxaram. İndi başlayırıq videomuza. Abunə olub like atmayı unutmayın. Xoş izləmələr.
vefat etti.
Söyüş olacaq.
Amcamın amına koyayım.
Ulan miras kaldıysa.
Ay, vay.
Öz xodu verim.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime. Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Ha bu yedinci ayın yirmi yedisinde iki bin yedi tarihinde Cenab-ı Hak tarafından iradesi elinden alınan balıkçı Turgut Reis'in yeğeni küfürbaz Haydo'ya üç gün küfür edip kötü söz söylemediği takdirde bütün mirası kalacaktır. Ha bu üç gün içinde ne küfür edersen not edeceğim onu. Üç tane hakkım var ha.
<laughs> Başım üstüne paşam kurbanın olurum senin. Yarrağını yerim yarrağını.
Ha o karabiber o tarafta mıdır, onu getir bana bakayım.
Karabiber mi? Sikerim seni karabiberini ha.
Aha da bozdun ağzını hemen. Ey gidi Turgut Reis.
<laughs> Karabiber mi istiyorsun? Getiriyorum lan getiriyorum manyak. Al hele al. Al ek. Çorbana ek çorbana. <laughs> Amına koydum seni.
Ha bu tuz da o taraflarda bir yerde mi ya?
Koydum. Anamı sikem. Evet buradaymış. <laughs> Bak tane tuz da buradaymış. Allah Allah. Dokanır oğlum sana tuz çok kullanma lan.
Ha oraya pul biber var mıydı ya?
Vallahi de billahi. Pul biber mi? Ananın. Ananı senin ananı amına koyam. Ananın avradını sikem. Senin bebeğini sikem ben. Amına koyduğumun çocuğu. Amına koy. <laughs>
Ama benim anama söyleme bak. Nereme söylersen söyle ama benim anama söyleme. Amına çakarım bak. Ben de senin ananı sikeyim o zaman. Annene de söyletirim ben.
Babaannem bütün yaptı, getireyim mi?
Mısır?
Evet.
Getir. Bir de kaşık koy içine, unutma.
Tamam.
Cebrail! Senin yapacağın işin ben. Eşşoğlusu. Anam.
yüz on sekiz milyar doları alacağım ve bu milletin a**ına koyacağım.
Yaparsın anam, yaparsın yavrucuğum, yaparsın.
yüz on sekiz milyar doları alacağım ve bu milletin a**ına koyacağım.
Yap.
Allah güzel çıktı.
Ama var ya, adam harbiden de karpuz seçmiş ha. Bundan sonra...
Ananın... Ananı...
Selamünaleyküm amcacığım, iyi günler. Bizim bir din projemiz var da bir soru sorabilir miyiz sana hemen? Şeytanı görsen ne yaparsın? Amına korum.
Küfürbaz Haydo izliyorum. Birinci günüm ve konu...
Ulan nereye gitti bu telefon ya? Ulan nerede ya? Baba sen ne arıyorsun burada?
Anam arıyor.
Ulan nereye gitti bu?
Babaanne teybim hakkında ne düşünüyorsun? Bas bakalım şu büyük gri tuş var ya.
Şuraya mı basacağım?
He, oraya basıyor.
Ay teybinde teyip dur bakalım ne çalacak. Hem ne çalmaz?
Bir de şuna basacağım babaanne.
Şuraya.
Yanındakine.
Şu
Yanındaki. Heh, ona bas.
Heh, kaset çıkardı. Ha, televizyon varmış içinde. Götü kırık. Götü kırık. Arabanın götünü de kırmış. Yere...
Ananı sikeyim. Bana mı lan? Lan mehtap ver. Mehtapı sikeyim. Mehtapı sikeyim.
Lan sen.
Mehtapı sikeyim. Mehtapı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ha bu çizgiyi bile geçemezsin. Geçerim. Hı, onu geçtin. Şimdi ha bu çizgiyi geç bakayım. Ha bunu geç. Bunu geç. Bunu geç. Bunu geç. Bunu geç ulan. Bunu geç. İstikbal yaylı yataklarında sikiş zevki inanılmaz.
Dursana lan Mustafa, gelen var. Beni unuttun lan eşyol eşek.
Ağır ol Yusuf abi, Sakal Şakir geliyor.
Dursana lan Mustafa, gelen var.
Buldun mu? Hani?
Ne buldun? Formülü mü buldun? Ver bakayım o kitabı.
Vermem, benim o.
Ver dedim sana.
Üç gün önceden kurutulmuş iki adet at yarrağı toz şeklinde.
Bu ne ki bu?
Ee, sizi bununla muayene edeceğim Murat Bey.
Doktor bey, galiba siz beni yanlış anladınız. Benim hastalık boğazımda değil ki. Şeyde.
Aa, tabii tabii doğru. Sizin e, alanınız olmadığı için açıklamam gerekiyor biraz. Şimdi Murat Bey, e, orası bizim için bir kara kutu. Yani bir gayya kuyusu adeta. E, kanatları açıp ben kendim bakmaya çalışsam e, o zaman göremiyorum. E, monitörize etmem lazım. E, tuşe yapsam o da olmuyor. Yani içeride anüste fistül var mı yok mu e, bakmam lazım.
Nasıl?
Yani e, tuşe nasıl denir? Bir şekilde bunu oraya e, sığdırmamız gerekiyor.
Yani?
E, bunu götünüze sokacağım.
Bu ne ki bu?
Ee, sizi bununla muayene edeceğim Murat Bey.
Doktor bey galiba siz beni yanlış anladınız.
Benim küfürsüz yaşamam imkansız. Küfür benim için şiir gibi, su sesi gibi. <laughs> Ama aşığım be doktor. Aşık. Kurtulmam lazım bu meletten. Anlıyorum. Yara...
Bir akşam da rahat dur, bir akşam rahat dur, rahat. Piç, amına koyduğumun piçi. Bak piçi görüyor musun? Bak orada yarrak gibi durdu, şişti kaldı.
Huysuz. İpi çekiyorum çekiyorum gelmiyor.
Amına kodumun köpek diye dünyaya gelen insan olduğu sonradan anlaşılan amına kodumun eğri kafalı orospu çocuğu.
İşte huysuz. Ay, ha, ha, huysuz. Burada bir şey var.
O ananın amını hampiyim. Amına kodumun köpeği seni.
Madem o kadar güçlüsün neden karşıma çıkmıyorsun?
Ben kavga etmem Keloğlan. İşimi sihrimle hallederim. Kimse beni durduramaz.
Keloğlan, bu da neyin nesi?
O ne lan, dabbe mi? Amına koy.
Merhaba çocuklar.
Bilgecan dede.
Seviyorum seni deli ya.
Manyak.
Salak.
Şerefsiz.
Lan kahpe.
Piç.
Orospu nasıl konuş? Seviyorum seni deli ya.
Manyak.
Salak.
Şerefsiz.
Lan kahpe.
Piç.
Orospu lan.
Ha? Ne oluyor lan abi? Kim atıyor bunları? Hı?
Sen adın Kütürbaz Aydın değil mi? Vay ırkını siktiğim hayvan. Benim küfür ettiğim nerede görülmüş amına koyayım, bir yerden de tokar kokusu geliyor ya.
Puh, amına çaktım.
Gelin bakalım. Gelin de alın dersi.
Bize ders vermen için beş fırt yemen lazım senin.
Sen ne konuşuyorsun
Gençler, kendinize gelin.
Sen ne anlarsın balıktan, timsahtan? Buraların usta balıkçısı benim.
Ha, neden anlamayalım? Geçen seneki akında bir balık yakaladık.
Böyle bir taşak.
Tuzladık da üç ay yedik.
Çekil önümden küçük kız.
Küçük kız mı? Küçük kız mı?
Sakin ol küçük kız.
Hala küçük kız diyor.
Ne desin peki bal kız?
Çekil önümden küçük kız.
Küçük kız mı? Küçük kız mı?
Sakin ol.
Çok büyük orospu çocuğusun biraderim. Ya beni şımartıyorsun, utandırıyorsun bak, yapma böyle.
Emistan! Gel lan şu
Sokomata! Sikota şako matakata!
Uzatma prenses, yalvarırım anda.
Hani lan bu telefonun Instagram var da? Çocuk mu kandırıyorsun lan sen?
Sen salaksan ben ne yapayım be ya? Adamlar Instagram koymaz olur mu hiç? Bana ne bağırıyorsun pezevenk?
Aa, sen kime pezevenk diyorsun lan şerefsiz? Bana koydum tavşanı. Sen bu telefonu bana Instagram var diye satmadın mı?
E varsa...
Buna pis burun derler koçum. Pis burunu dayayacaksınız.
Adam öldü amına koyayım.
Buna pis...
Saçın yok diye bu kadar üzülmemelisin Keloğlan. Çünkü senin başka özelliklerin var.
Say o zaman.
Sen iyi bir arkadaşsın. Kalbin tertemiz.
Eğlencelisin.
Sen bir orospu çocuğusun.
Ana.
Efendim oğlum.
Gel oğlan. Kurtar bizi buradan ne olur.
Siz burada ne arıyorsunuz?
Gereksiz sorular soracağına hemen indir bizi buradan. Buralarda patlar geceleri mahallenin bebeleri aplar falan o da.
Bak oğlum. Dört.
Yem ya.
Canım senin makyaj yapmana gerek yok ki.
Ya. Aa yağmur yağıyor. O bir şey olur mu?
Belki biraz bir nəfər var dostlar, ona bir daha baxaq. Dostlar, buna bir də baxım.
Eğer banyoda kapalı bir per... Bıyığımla neden dalga geçiyorsunuz lan? <laughs> God damn! Allah belanı validebek, Allah rahmet eylesin. Oğlum ben ne yaptım lan sana? <laughs> Adam beni öldürüp mezara gömmüş, başımda da Minecraft N P C'leri var. Böyle çok tip var ya beni sevmeyen. Ben ne yaptım lan? Ben kimseye sallamıyorum. Ben bir şey yapmadım. Bana beni niye sevmiyor? Tamam beğenmiyor olabilir, izlemiyor olabilir. Bununla bitmesi gerekiyor. Beni niye sevmiyor? Ben ne yaptım oğlum sana? Allah belanı validebek, Allah rahmet eylesin. Oğlum ben... Ne lan bu video? Bir de başkası mı atmış bunu? Kendi videom sandım o. Bir dakika. Buna girmem gerekiyor. Öyle girmem gerekiyor. Bir dakika. Oyun. Ben komedi kanalı değilim. Ben korku oyunu oynuyorum. Bak korku ve komedi ne kadar ters değil mi? Gülenler oluyor, o da aramızdaki samimiyetten dolayı. Mesela ben korkuyorum, bağırıyorum. Ya ben bununla nereye geleceğim? Böyle videolar yapanlara hiçbir yorum morum atmayın bak. Aynen bir örnek veriyorum. Ha? Kim? Öyle mi olmuş ya?
They're onions.
Oh no, someone stole my onions.
Beni kimse güldüremez. Ben güldürürüm. Hayır, güldüremez. otuz bir.
Bugün Baldibek'e Sigma olmayı öğreteceğim. Hazır mısın?
Evet.
Sonra Sigma oluyorsun.
Hepsini birleştirmişim ben.
Birleştir.
Abi.
Sosyal medyada.
Git kasayı öde ya da ödeme. Yok, bu sefer illegal iş yapmayacağım. Bu sefer ödeyeceğim. Ha, beyefendi, bu süt ödemek istiyorum. Kafir mi? Ananı sikerim ben. Billie Eilish.
En sevmediğin TikToker ve YouTuber. Bir de en sevdiğin.
En sevdiğim Mertcan.
İkisi bir arada. Ya oğlum Allah, tamam lan tamam, seni buluşturacağım yemin ederim.
Türk yabancı dahil mi?
Yabancı yok kanka. Türk.
Ya.
Benim yabancı ile işim yok. Yabancı nereden görecek bu videoyu? Kaos lazım, kaos.
Sevdiğim yabancı olabilir, söyleyebilir miyim o?
Sevdiğin yabancı söyle, umurumda değil.
Mark Player. Markiplier, onu seviyorum.
Kim oğlum?
Sen boş ver, ben onu seviyorum.
Siz neleri izliyorsunuz?
Sen boş, sen boş.
Oğlum pornocu mu söylüyorsun lan yoksa?
İşte o adam OnlyFans açıyor biliyor musun?
Sen de izliyorsun. Gay misin hocam? O soruyu da araya sıkıştırayım. Gaylik var.
Abi Baldi Bacık'ı tanı... Şey ha pardon. Baldi Bek'i tanıyor musun? Yani benim kadar yakışıklı olmasa da o da yakışıklı bir kardeşimiz. Arada denk geliyorum. Buradan da selam söyleyelim ona. Abi
Ben videoda beni üçüncü kez güldüremediniz. Bu sefer bir kere bile güleceğimi düşünmüyorum. <laughs> Artık mimik oynamadayım ben diyeceğim. Siz, siz bana değil.
Missing someone?
Domuz eti sever misiniz? Öyle haram falan da değil, inanmayın böyle boş işlere. Yiyin abi, kalbin temiz ya, o yeter zaten. Diyenler var, onlara sakın uymayın. Allah haram kıldıysa elbet bir bildiği vardır. Alın size mis gibi kuzu eti. Domuz eti sever misiniz? Öyle haram falan da değil, inanmayın böyle boş işlere. Yiyin abi, kalbin temiz ya, o yeter zaten. Diyenler var, onlara sakın uymayın. Allah haram kıldıysa elbet bir bildiği vardır. Alın size mis gibi kuzu eti.
Ya ananın.
Herkese merhabalar. Ben Ruhi Çenet.
Ruhi Çenet.
Türkiye'de en son bulunulması gereken yere hoş geldiniz. Burada yanlış bir kişiyle kuracağınız iki saniyelik bir
Bir iki saniye adamı Ruhi Çenet sandım.
Mən də oxşatdım dostlar.
göz teması hayatınıza mal olabilir. Polis burada iki günde bir operasyon düzenliyor.
Uy bile onu qarın.
Belki de şu an burada.
Bana versene bir tane.
Ne?
Bana bana.
Sen de mi istiyorsun?
Ha.
Hadi.
Ver.
Geliyor, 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 geliyor.
Ver lan.
Bana da versene bir tane. Ne? Peki dünyadan saat kaç oldu? Bana bana da.
Bir dəqiqə dostlar, mən kimə baxacaqdım, o yadıma çıxdı.
Sen de mi?
Oydu, mən kimə baxacaqdım? Ee, ha, Ruhi Çenet'e. Ruhi biraz indi şeye qoyacağım. Öz keşfetmə.
Ruhi Çenet neden her dilde kanal açtı? Ruhi
Videosu yoxdur. otuz səkkiz min iki yüz beyin nədir o? Götürək bunun kanalını oxşanır eləyərəm mən də. Şəklə baxaq.
Çenet'in içerikleri tüm dünyanın ilgisini çekebilecek türden. O da bunları diğer dillere çeviriyor.
Hayda.
Herkese merhaba, ben Ruhi Çenet. Kürtleri tanımaya, Kürtlerin atalarından başlıyorum. Videom hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Düz deyir. Mən də biliyorum belə eləyim.
Lan! Ne izliyorsun lan? Lan!
Dostlar, abunə olub like atın.
Lan geçen arama search'üne baktım Google'dan. Eve gidince bilgisayarda.
Ruhi Çenet sessiz sedasız baba olmuştan çocuk çok tatlı. Ben Ruhi Çenet'in alt komşusuyum, sessiz sedasız olmadı. Ruhi Çenet sessiz sedasız baba olmuştan çocuk çok tatlı.
Bir çikolata iki bin beş yüz, bir bisküvi iki bin, bir Red Bull altı bin beş yüz, yedi yüz elli gram çikolatalı fındık ezmesi on sekiz bin, bir litre zeytinyağı yirmi dokuz bin, bir litre süt beş bin beş yüz, bir litre ayçiçek yağı dokuz bin, yüz yetmiş mililitre şampuan sekiz bin, bir kilogram şeker sekiz bin beş yüz, bir litre su bile bin beş yüz, bir çikolata iki bin beş yüz.
Oy. Lift qırılacaq ki.
Ay.
Arkadaşlar terbiyesizin biri gelmiş arabayı buraya saklamış. E ben şimdi bu arabaya çarpsam böbreğimi mi satayım karaciğerimi mi satayım? Arkadaşlar terbiyesizin biri gelmiş arabayı buraya saklamış. E ben şimdi bu arabaya çarpsam böbreğimi mi satayım karaciğerimi mi satayım? Arkadaşlar
Bu efekti gördün mü?
Kırıl. Oğlum niye basmıyor lan? Abi bu basmıyor ya. Kırıl. Oğlum niye basmıyor lan?
Şu kadar altın karşılığı akrabalarınızı satar mısınız?
Yo.
Altın vermeseler de satarım, yeter ki hayatımdan çıksınlar. Kargoyla mı yollayalım, kapıdan mı alırsınız? Şu kadar altın karşılığı
Mariana Çukuru'na düşen ilk ve tek kişi Cemil Çakır isimli bir Türktür. Düşmemiştir biri atlayamazsın demiştir, o da atlamıştır. Mariana Çukuru senin sokakta gördüğün kanalizasyon çukuru gibi bir şey değil. Uzunluğu iki bin beş yüz eni yetmiş kilometre, okyanus tabanında dört kilometre derinlikte bir yarıktır. En derin yeri on bir kilometredir. Al bu bilgiyi ne yapıyorsan yap. Ne olmuş sonra? Artık oranın
Oy işte bu.
Bu videoyu ilk gördüğümde dedim ki adamın ayakkabısı yok lan ya.
Dostlar, yəqin bu qədərdir. Abunə olub like atmayı unutmayın. Sağ olun. Salamat qalın.